Gençler merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Deniz, matematik öğretmeni Zikri Sezgin. Arkadaşlarım bugün sizlerle birlikte diziler temel tanım testi 6'daki soruları yapacağız. Burada arkadaşlarım aritmetik diziyle alakalı sorular var. Onların üstesinden gelmeye çalışacağız. Şöyle birden bir başlayalım. Şimdi arkadaşlarım aşağıdakilerin hangisi bir aritmetik dizinin genel terimi olabilir? Arkadaşlarım aritmetik dizinin genel terimi doğrusal fonksiyon şeklindedir. Yani AN eşittir AN demeyelim hadi. Ne diyelim? Kn şurası Kn artı ne şeklindedir? D şeklindedir diyelim. Hani doğrusal fonksiyonlar fx eşittir ax artı b şeklindeydi ya. Bu da arkadaşlarım n'yi bir sayıyla çarpıp üzerine d gibi bir sayı ekliyoruz. Yani o şekildeki bir diziye bakacağız burada. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlarım A'da üstel bir ifade var. Olmaz. B'de logaritmik var. Olmaz. C'de arkadaşlarım n kareli bir ifade var. Bizde n'li bir ifade olacak. Olmaz. D'ye baktığım zaman 2n artı 3 bölü n artı 1 bizimkine hiç benzemiyor. Oranlı mı dedim acaba? Değil. Bak E'ye baktığımız zaman n bölü 3 eksi 4 bölü 3. Bak bunda 1 bölü 3 çarpı n yazarım. Bu da eksi 4 bölü 3 olur. Bak n'in bir katsayısı var. Bir de burada bir sabit sayı var. Bu sabit sayı olmak zorunda değil. 0 da olabilir. Yani buradaki E bizim tanımımıza uyuyor. Doğru cevabımız da E seçeneği olabilir. Tamam. Şimdi aritmetik dizinin ortak farkı 3 ve ilk terimi 5'tir. Ortak fark demek arkadaşlar 3 3 artıyormuş. Tamam mı? Yani şimdi burası n ise bizim dizimiz arkadaşlarım 3n olarak yazılacak. E burası arkadaşlarım demek ki k'nın 3 olduğunu anladım ben. Demek ki bizim için an eşittir arkadaşlarım 3k özür diliyorum. 3n artı m şeklinde. Şimdi ortak fark 3. İlk terimi 5'miş. Yani n yerine 1 yazınca da 3 artı m'nin de 5 olduğunu anlıyorum. O zaman m eşittir arkadaşlarım 2'dir. K ile m'yi çarp diyor. K'ya 3 verdik. M'yi 2 bulduk. Çarptım 6 oldu. Şimdi hocam ben bunu anlamadım diyebilirsin. O zaman şöyle yapalım. Ortak fark için arkadaşlarım A1'i bulun. A1 demek n gördüğümüz yere 1 yazmak demek. 1 yazdım. K artı M oldu. Bir de arkadaşlarım A2'yi bulun. A2'de 2K artı M. Ortak fark demek şu A2'den A1'i çıkarmak demek. Yani 2K artı M'den K artı M'yi çıkardım. Bu da kaçmış arkadaşlarım? Ortak fark da 3'müş. Bakın M'ler gitti. 2K'dan K çıkınca K yine 3 olarak bulabilirsiniz. Tamam. İlki pratikti. İkincisi artık normal bir şey.
Şimdi aritmetik dizilerde arkadaşlarım bütün terimleri A1'e göre yazarsanız olayınız çözülür. Şimdi herhangi bir AN'i genel terimini A1 artı n-1 çarpı ortak fark şeklinde yazabilirsiniz. Yani buradaki isterseniz birbiri cinsinden de yazabilirsiniz. Hiç önemli değil. Ama biz A1'e göre yazalım. Yani A11 arkadaşlarım A1 artı 10D şeklinde yazabiliriz. Bakın buradaki sayıyla buradaki sayının toplamı şurayı verecek. Aynı şekilde A3 arkadaşlarım A1 artı 2D şeklinde yazabilirsiniz. A8 arkadaşlarım A1 artı 7D yazalım. A6'yı da A1 artı 5D yazalım. Şimdi A11'den A3'ü çıkarmış. Şimdi bunları çıkardığım zaman arkadaşlarım A1'ler gitti. 10'dan 2 çıktı. Yukarısı 8D oldu. Şimdi A8'den A6'yı çıkarmış. A1'ler gitti. 7'den 5 çıktı. 2D oldu. Bakın D'lerin de bir önemi kalmadı. 8 bölü 2'den 4 ile doğru cevabımızı C bulabiliriz. Tabi burada çeşitli formüller, çeşitli pratikler kullanılabilir ama siz hepsini, bütün aritmetik sorularını, aritmetik dizi sorularını bile arkadaşlarım A1 cinsinden ya da birbiri cinsinden yazsanız bile o sorular çok kolay bir şekilde çözülür. Şimdi ne diyor? Aritmetik dizi diyor. Bir tane terim ver, iki tane terim vermiş. 10. terim kaçtır diyor. Arkadaşlarım şöyle yapacağız. A7 eşittir A1 artı 6D'yi kullanacağız. Üçüncü soruda söylediğimiz şeyi. Yani buradaki sayıyla buradaki sayının toplamı burası yapıyor. Şimdi A7 22. A1 4 arkadaşlarım artı 6D. Buradan 6D'yi arkadaşlarım bunu karşıya atarsak 18 bulacağız. O zaman D'yi 3 bulduk. Yani ortak farkımız neymiş? 3'müş. Şimdi 10. terim soruyor. Arkadaşlarım A10 eşittir. İsterseniz bunu kullanırsınız, isterseniz bunu kullanırsınız. Hiç önemli değil. A7'yi kullanmak istiyorum. 7 artı 3D yazacağım. Çünkü 7 ile 3'ün toplamı 10 yaptı. A10'u arıyorum. A7 kaç arkadaşlarım? 22. Artı 3 çarpı D. D 3 olduğu için 3 çarpı 3 yazacağım. Buradan arkadaşlarım 22 artı 9 yazacağım. Buradan da 31 gelecek. Doğru cevabımız da C seçeneği olacak. Aritmetik dizide tekrar tekrar söylüyorum. Hepsini aynı birbirinden yazsanız bile soruların çoğunluğunu çözersiniz. Şimdi genel terimi nedir? Formüller verilir. Formül kullanmıyoruz. Sadece şunu diyorum arkadaşlarım. A6'yı ne yazabilirim? A3 artı 3D yazabilirim. A3'ü gördüğüm için. Eksi A3 dediğim eşittir 6. Bak hiç formül kullanmadan sadece birbirinden yazmaktan D'yi 2 buldum. A12'de 20'ymiş. Dizinin genel terimi. Şimdi arkadaşlarım ben AN'i Kime göre yazayım? A12'ye göre yazayım. A12'ye göre yazdığım zaman n eksi 12 çarpı d demem lazım. Şuradaki sayıyla şuradaki sayıyı topladığım zaman buradaki sayıyı yapmalı. Arkadaşlarım yazalım artık. AN eşittir A12 20'ymiş. Artı D gördüğüm yere 2 yazacağım. 2 aç parantez n eksi 12. Buradan 20 artı 2n eksi 24 mü yaptı? Düzenleyelim. 2n eksi 4 ile arkadaşlarım artık doğru cevabımda B seçeneği buldum. Bakın hiç formülle alakalı bir şey yok. Tabi AN eşittir n eksi 1 A1 artı n eksi 1 de yazmayı biliyorum tabii ki de. Şimdi A6 eksi A1 farkı kaçtır diyor. Bak şimdi yine arkadaşlarım A8 ve A5. Yine A8 yerine ne yazacağım? A5 artı 3D yazacağım. Eksi A5 eşittir 3K eksi 3. Şimdi bakın A5'ler gitti. 3'e bölsem 3D eşittir 3K eksi 3 ya. Her tarafı 3'e bölsem D eşittir K eksi 1'miş. Bir bilgi bulunsun. Şimdi buna geleceğim. Şimdi yine A12'yi A9 artı 3D yazabilirim. Eksi A9 eşittir arkadaşlarım 2K artı 3. Şunlar gitti. Bu sefer de 3D eşittir arkadaşlarım 2K artı 3 geldi. Getirip ben burada D gördüğüm yere K eksi 1 yazabilirim. Değil mi? O zaman 3 parantezinde K eksi 1 eşittir 2K artı 3. Burası ne oldu arkadaşlarım? 3K eksi 3 eşittir 2K artı 3. 2K'yı bu tarafa atayım. K eşittir 6 geldi. Tamam. K6 geldiyse o zaman D ne geldi? 5 geldi. Tamam. Şimdi sorduğu şeye bakacağım. Şimdi A6 eksi A1. A6 yerine arkadaşlarım A 1 artı 5D yazayım. Eksi A1 gideceği için. Bunlar gitti. Bak 5D. D'yi de 5 buldum. 5 kere 5 25 ile doğru cevabım da E seçeneği oldu. Gördüğünüz üzere sadece birbirinden yazmayı şey yapıyorum arkadaşlarım. Kullanıyorum. Başka hiçbir şeyi kullanmıyorum. Geldim buna. Bak yine 25 ve 22. A25 arkadaşlarım A 2022 artı 3D yazayım. Eksi diğeri de A 2022 olsun. Bu da 12. Bak bunlar gitti. Bak D'yi kolaylıkla 4 buldum. Bunu soruyor. A5 yerine A1 artı 4D yazacağım. Eksi A1 yazdım. A1'ler gitti. 4 çarpı D'yi 4 buldum. 16 oldu. Çok sağlıklı bir şekilde geliyor. Tamam. Geldim 8'e. Şimdi AN artan diyor. Artan demek arkadaşlarım n'in katsayısının pozitif olması demek. Doğrusal şeklinde birinci soruda söylemiştim. Bu şekilde artandır. Yani eğimi pozitif olarak düşüneceksin. O zaman m-1'in arkadaşlarım pozitif olması lazım. Bn azalansa burada arkadaşlarım buranın negatif olması, yani şu şekilde azalan eğiminin negatif olduğu anlamına geliyor. Bu da arkadaşlarım 6 eksi k'nin de negatif. Buradan m büyüktür 1 arkadaşlarım, 6 küçüktür k.
Yani K büyüktür 6. Şimdi ne diyor? 3M artı K ifadesinin en büyük tam sayı değeri. Bakın dikkat edin. Bunlar tam sayı değil. Tamam mı? Tutup da burada M yerine işte 2 verelim, K yerine 7 verelim falan yapmayın arkadaşlarım. Siz 3M'yi elde edin. 3M büyüktür 3. Değil mi? 3 ile çarptım. Alt alta toplayalım. 3M artı K büyüktür 9. Burası arkadaşlarım ne yaptı? 10 yaptı. 9'dan büyük. Şimdi şunu yaptığını varsay. Buna 2 verdin. Buna 7 verdin arkadaşlarım. Burası 6 oldu. Burası 7 oldu. 13. Seçeneklerde bile yok. Niye hata verdi? Çünkü size M ve K tam sayı demiyor. O yüzden de sorduğu ifade arkadaşlarım ne yapacaksınız? Elde edeceksiniz. Burada doğru cevabımız D seçeneği oluyor. Şimdi bir aritmetik dizi olmak üzere A8 kaçtır diyor. Arkadaşlarım aritmetik dizide hiçbir şey yapamazsanız A1'e göre yazın. Formüllere boğulmayın. Şimdi A1 A1. 6 yerine arkadaşlarım A1 artı 5D yazacağım. Kaç yaptı? 19 yaptı. Şimdi A5 yerine A1 artı 4D yazdım. A10 yerine A1 artı 9D yazdım. Kaç geldi? 43 geldi. Şimdi düzenleyelim. Şimdi 2 tane A1 artı 5D 19'muş. Alt tarafta arkadaşlarım 2 tane A1 artı şunlar 13D kaçmış? 43'müş. Şimdi alttaki ötekini çıkarayım. 2 A1'ler gitsin. Burası arkadaşlarım 8D eşittir. 43'ten 19'u bir çıkaralım. Şöyle 13'ten 9 çıksa 4 kalacak. Burası da arkadaşlarım 3'ten 1 çıksa 2 kalacak. 24. Güzel. D o zaman kaçmış arkadaşlarım? 3'müş. 3 kere 8 24. Gelin arkadaşlarım ister üstte ister altta D gördüğünüz üzere değerini yazalım. Şimdi üstte yazıyorum 2A1 artı. Şurası kaç arkadaşlarım? 15 eşittir 19. Demek ki burasının arkadaşlarım 4 olması lazım ki 15'e toplayınca 19 olsun. Bakın A1'in de 2 olduğunu kolay bir şekilde gördüm. A8 diyor. Biz A8'i de A1 artı 7D yazamaz mıyız? Yazarız. A8 artık hesaplamak çok kolay. A1 2 idi. D 3'tü. 7 ile çarptım 21 oldu. Topladım arkadaşlarım 23 oldu. Mis gibi tertemiz gelmiş oldu. Hepsini A1'e göre bile yazsak sorun çözülür. Şimdi 3 ve 43 sayıları arasında bu sayılarla birlikte aritmetik dizi olacak şekilde 7 tane terim yerleştiriliyormuş. Bu dizinin 4. terimi. Şimdi arkadaşlarım 3, 1. Şimdi 7 tane yerleştirecek ya, 2 de burada var 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi arkadaşlarım burası 3'müş. Burası 43'müş. Değil mi? Aslında dediği A1 3, A9 da 43.
Şimdi ben A9 arkadaşlarım A1 artı 8D yazsam. Burası 43 eşittir 3 artı 8D. Attım 3'ü bu tarafa, 40 eşittir 8D. Her tarafı 8'e böldüm. D eşittir 5. Anlamı ne? 5 5 artı artı gidecek. 5 arttır 8, 5 arttır 13, 5 arttır 18. Dördüncü terimi sorduğu için bakın hiç işlem bile yapmadım. Ortak farkın anlamını bildim ve yerine yazdım. Şimdi geldim aritmetik dizi ve ortak farkı sıfırdan farklı R sayısıymış. Tamam. Şimdi A7 kaçmış? Şimdi arkadaşlarım hepsini A54'ü, A5'i A2'ye göre yazabilirsiniz. A1'e göre de yazabilirsiniz. Önemli değil. Şimdi 2'ye göre yazalım ki buradakini şuradaki 2'yi kullanalım diye. Şimdi A54 ne yazabilirim? A2 artı 52R. Burada R dediği için R yazacağım. Eşittir arkadaşlarım A2 çarpı A5. A5'te ne yazayım? Hatta neyse yazalım bakalım. A2 artı 3R. Şimdi A1 3R ise A2 zaten ne arkadaşlarım? Ortak farkı R ya. R arttıracağım. 4R oldu. Yani aslında bunu 4R'yi yazdım. 52R de burası geldi. 4R'yi yazdım. A2R'de 4R yazdım. 3R de burası geldi. Tamam. Şimdi burası ne oldu arkadaşlarım? 56R eşittir 4R çarpı şurası arkadaşlarım 7R oldu. Şimdi ortak farkı sıfırdan farklı dediği için arkadaşlarım şu R'lerin birer tanesini götürebilirim demek istiyor. 28R oldu burası. Burası da 56 oldu. Demek ki R2 oldu. Çok güzel. R2 olduysa arkadaşlarım A1 kaç oldu? 3R diye o da 6 oldu. Artık bunlardan olayı bitiririm ben. A7 eşittir arkadaşlarım A1 artı 6R mi? Evet. O zaman A7 eşittir A1 6. 6 kere 2 de 12 arkadaşlarım R'si 2. Toparladım. 18 doğru cevabım da E seçeneği olarak kayıtlara geçti. Geldim 12'ye. Şimdi ortak farkımız R imiş. A7 değerimiz kaçtır diyor. Şimdi yine hiç ezber yapmadan hepsini arkadaşlarım A1'e göre yazabilirim. İstersem A3'e göre yazarım. Tercih tamamen bana ait. Gelin isterseniz A3'e göre yazalım. Tamam mı? Şimdi A3 yerine A3 yazalım. Artı. A8 yerine arkadaşlarım A3 artı A5 yazalım. Değil mi? Özür diliyorum. A3 yerine A8 A3 artı A5 yazalım mı? A8 yerine A3 artı 5R yazalım. Çünkü 5, 3 daha 8 orayı verecek ya. Burası arkadaşlarım 15R. Değil mi?
Şimdi burası ne oldu arkadaşlarım? 2 tane A3 eşittir 10R oldu. Şunu buraya attım. O zaman A3 eşittir ne oldu? 5R oldu. Tamam. Elimde de arkadaşlarım A5 varmış 14. Şimdi biz A5'i A3 artı 2R yazabiliyor muyuz? Yazabiliyoruz. Bu da 14'müş. A3'ü de 5R buldum. 5R 2R daha 7R. 7R 14. R arkadaşlarım 2. Çok güzel. A7 değerini istiyor. Şimdi R2 ise A3 kaç arkadaşlarım? Mesela 10 değil mi? Şimdi A7'yi de bulmak çok basit. A7 eşittir artık A3'e göre yazalım. A3 artı 4R. Hocam kime göre yazacağım? Nereden biliyorsun? Bilmiyorum. Elimde olanlara göre yazıyorum. İster A5'e göre yazarım, ister A3'e göre yazarım. Artık elimde kim varsa hepsi R cinsinden belli ya. Şimdi arkadaşlarım artık buradan A7 eşittir. A3'ü 10 buldum. R'yi 2 buldum. 2 kere 4 8. Toparladım. 18 oldu. Doğru cevabım da B seçeneği. İsterseniz mesela A7'yi arkadaşlarım A5 artı 2R yazarsınız. Değil mi? Burada A5 kaç? 14. R2 2 kere 2 4. Bak yine arkadaşlarım 18'i bulmuş olursunuz. Evet, 12 sorunun arkasına arkadaşlarım 18 bulmuştuk değil mi bunu? Şimdi geldik 13. sorumuza. Bu da zannediyorum son sorumuz mu? Yok, 14'te varmış. Son iki sorumuz arkadaşlarım. Şimdi kümesin elemanlarından farklı 3 tane seçilerek artan bir aritmetik dizinin ilk 3 terimi oluşturulacaktır diyor. Buna göre oluşan dizinin 6. terimi hangileri olabilir diyor. Şimdi arkadaşlarım kimi seçebiliriz? Bakın 3 tane eleman seçecekmişim. 2, 4, 6 seçebiliriz değil mi? Şimdi 2, 4, 6. Şimdi ikişer ikişer artmış ya, bunun ortak farkı kaçtır arkadaşlarım? 2'dir. Şimdi 4, 6, 10 seçebilir miyim? Seçemem. Çünkü 4'ten 6'ya 2 gitmiş. 6'dan 10'a da kaç gitmiş arkadaşlarım? 4 gitmiş. Ama bakın şunu yapabilirim. 2, 6 ve 10. Değil mi? 2, 6 ve 10. Bunların da ortak farkları 4'tür. O zaman D'yi 4'te alabilirim. Şimdi arkadaşlarım 6. terimi diyor. Hiç formül kullanmayalım. Direkt yazalım gitsin. Şimdi 2, 4, 6, 8, 10, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bak 6. terimi 12 olabiliyormuş. Tamam mı? Şimdi ikincide de arkadaşlarım ne var? 2 var, 6 var, 10 var. 4, 4 artacağı için 14 var. 4 arttı. 18, 4 arttı arkadaşlarım. Kaç oldu? 22 oldu. 6. terim arkadaşlarım 12 olabiliyormuş. 22 olabiliyormuş. Başka bir şey olabiliyor mu arkadaşlarım? Artık 3 tanesini zaten iki farklı durumda seçebiliyorum. Değil mi? Çünkü 4 tane eleman var. 3 tanesini arkadaşlarım 4 farklı durumda seçebiliyorum ama 2 tanesi bunların ne oluyor arkadaşlarım? Aritmetik dizi oluyormuş. 12 ve 22 arkadaşlarım doğru cevabımız 1 ve 3 oluyor. Yani C seçeneği oluyor. Geldim bakalım 14'e.
Şimdi ilk terimiyle ortak farkı eşit olan aritmetik dizilere armatik dizi denir demiş. Bir tanım yapılmış. İlk terimi ile ortak farkı eşit. Yani arkadaşlarım A1'e D ise ortak fark D, A1'de D. O zaman A2 ne oluyor arkadaşlarım? A2'de 2D. D arttırdım. İşte A3'te ne oluyor arkadaşlarım? 3D gibi. Şimdi AN ve BN ilk terimleri sırasıyla M ve 2M olan birer aritmetik dizilermiş. Benim buradaki yazdığım şey çöp oldu. Çünkü o tanımlamış. Şimdi arkadaşlarım AN dizilerini aritmetik dizi olarak yazalım. Şimdi ilk terim arkadaşlarım M'ymiş. Şimdi ortak farkı da M. O zaman burası 2M, işte 3M diye gidiyor arkadaşlarım. Tamam mı? Şimdi BN dizisinin ilk terimi arkadaşlarım neymiş? 2M'ymiş. 2M. Sonra arkadaşlarım ortak farkı da 2M. Çünkü ilk terimin ortak farkı eşitmiş. O zaman 2M arttırırsam 4M olacak. 2M arttırırsam arkadaşlarım 6M olacak. Şimdi A3 ile B6 kısa mesafeye yazalım arkadaşlarım. 6M, 8M, 10M, 1, 2, 3, 4, 5, 2 daha 12M. Çok büyük olsa işte 16 gibi olsa formül uygularız zaten. Tamam. Şimdi böyle gidiyor bu. Şimdi A3 arkadaşlarım 3M. Değil mi? Artı B6 da arkadaşlarım 12M. Bu da 45 yapıyormuş. Arkadaşlarım burası ne yaptı? 15M 45 yaptı. Demek ki arkadaşlarım M kaç yaptı? 3 yaptı. Şimdi bana diyor ki A5 diyor. Şimdi M daha arttırsam 4M yapacak. Bir de 5M. Yani A5'in 5M olduğunu anladım zaten. 3'te M ise 15 oldu. 15'ten B2'yi çıkaracakmışım. B2'de arkadaşlarım 4M. 3 kere 4 de 12. Farklarını aldım. 3 oldu. Güzel bir tanım sorusu olmuş. 14'te bu şekilde A geldi. Diziler temel tanım testi 7'de arkadaşlarım görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın o zamana dek. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.